Hemen hemen her fotoğrafçı için gün batımı ve gece çekimleri yapmak ilgi çekicidir. Çıplak gözle eşsiz karelere tanık olduğumuz bu anlarda aynı duyguyu fotoğrafa aktarabilmek için bazı özel tekniklere ihtiyaç duyuluyor. Fotoğrafçı Cenk Gençdiş ve öğrencileri bugün bu teknikler üzerine çalışmak için bir araya geldiler. Ortaköy'ün o eşsiz atmosferinde geceyi belgelemek için birazdan harekete geçecekler ama önce bilgilerin üzerinden geçmek lazım.
Her şeyden öte bir şey konuşmamız lazım. Her şeyden öte bir şey düşünmemiz lazım. Bu gece fotoğrafı ile ilgili olarak konuştuğumuz zaman normalde çektiğiniz, bildiğiniz fotoğraf tarzından tamamen başka bir şey düşünmeniz lazım. Çünkü artık pozlamalar falan çok uzun. Işık kaynakları farklı. Dolayısıyla dijital makine kullanan kaç kişi var? Kullanmayan var mı? Siz göremeyeceksiniz ama büyük bir çoğunluk çektiği anda görebileceği için yorum yapma şansı daha fazla artık. Yani herhangi bir fotoğrafı çekip hemen üzerinde şöyle şöyle yapayım diye düşünme şansımız fazla olacak. Ee, dijital makinenin de bize sağladığı en büyük faydalardan bir tanesi zaten.
Gün batımı sırasında ışık şiddeti çok düşeceği için fotoğraf makinemize yüksek hızlı filmler takabiliriz. Yüksek hızlı filmler daha az ışıkla çalışma prensibiyle geliştirildikleri için içindeki ışığa duyarlı parçacıkların yani grenlerin ebatları daha büyüktür. Bu gren yapısı yüzünden çekilen fotoğraf üstünde renkli bir takım bozulmalar olacaktır. Bunu engellemenin yolu normal hızlı filmler kullanmak ve fotoğraf makinesiyle çekim yaparken makineyi biraz uzun pozlamaktır. Uzun pozlama deyince mutlaka tripod kullanmanız gerekiyor. Yoksa kameranın sallanması sonucu görüntü bulanık ve bozuk çıkacaktır.
Makineyi self timer konumuna alacağız. Eğer mümkünse self timer'ın kendi kendine çalışma süresini beş saniyeye ayarlayacağız. on saniye uzun bir süre. Çok bekliyorsunuz, fotoğraf kaçırıyorsunuz. iki saniye var ayar olarak. Dertli, çok çabuk oluyor, makinenin salınımı durmuyor. beş saniye en ideali.
Gün batımı ve gece fotoğrafı çekiyorsak zaman bizim için çok önemli. Güneşin batışı esnasındaki hoş tonları ya da gün battıktan sonra ortaya çıkan parlament mavisini yakalayabilmek için çok az zamanımız olacak. Bu sebeple en iyi açıyı ve en iyi fotoğraf saatini belirlemek için fotoğrafı çekmeyi planladığımız mekanı bir iki gün gözlemlemek gerekebilir. Çekim günü de birkaç saat önce mekanda olmak faydalı olacaktır.
Gün batımı fotoğraflarında pozlama değeri güneş ve çevresine göre alındığında öndeki konular arkadan aydınlandığı için silüet olarak film üzerine düşer. Bu durumdan yararlanarak çok değişik fotoğraflar çekilebileceği gibi ön plandaki konuların da net ve belirgin çıkması için dolgu ışığından yararlanılabilir. Film insan gözünden farklı çalışır. İnsan gözüne giren bir ışık demeti bir süre sonra yok olurken filmin üstüne eğer daha güçlü bir ışık gelmezse sabit kalır. Bu yüzden gece çekimi yaparken birçok silüet oluşur. Araba farları ya da stop lambaları uzar gider.
Bu fotoğrafın ilk bulunduğu zaman aslında çekilen fotoğraflar gibi bir şey. Daguerre'in çektiği Şanzelize fotoğrafının benzer bir şeyi aslında. Tek farkı o on beş dakikada yapmıştı. Biz otuz saniyede falan yapacağız. Makineyi sabitleyip uzun pozladığımız zaman yürüyen herkes kaybolacak.
Kompakt makineler ve otomatik flaşlar gece çekimi için yetersiz kalacağından gelişmiş manuel ayarlara izin veren bir fotoğraf makinesine ihtiyacımız olacak.
Zoom yaparak yaklaşacağız. Oradan ışığı ölçeceğiz. Sonra normal kadrajımıza döneceğiz. Bunun için de makinelerimizi M yani manuel ayarda kullanacağız. A V ya da T V, A ya da S ayarlarında, yani diyafram ya da enstantane öncelikli ayarda kullanmayacağız. Yine bütün kontrolün bizde olması için. Makine size bir ölçüm söyleyecek. Mutlaka ve mutlaka gruplama yapacaksınız. Bracketing, yani normal ölçüyü çekeceksiniz. Sonra artı ve eksi değerini mutlaka çekeceksiniz. Bunun birçok nedeni var. En önemli nedeni, siz ışık kaynağına çok yakın bir yerden ölçüm aldığınız için büyük bir ihtimalle makineniz biraz fazla pozlama gösterecek size. Dolayısıyla sizin bir şekilde doğruya yaklaşmanız için bir gruplama yapmanız gerekiyor. Merkez ağırlıklı ölçüm bizi kurtarır ama benim zoom objektifim yeterli değil. İşte elli beş var, daha yakına giremiyorum diyorsan spot ölçümde yapmak daha iyi. Süre az, mavi karanlık denilen bir dönemde çekeceğiz. Akşam ezanı okunduktan beş dakika on dakika sonra istediğimiz mavilik başlıyor. Kısa sürüyor. on on beş dakika sürüyor. yirmi dakika sürüyor maksimum. Yani pozlama süreleri dört saniye sekiz saniye olduğu zaman bu süre az bir süre. Çok fotoğraf çekemiyorsun. Dolayısıyla e, acele etmeyin ama. Biz bu görüntüye baktığımız zaman hem kayıkları hem camiyi doğru görebiliyoruz.
Ama ikisini ölçerseniz ışık olarak bir tanesi iki saniye veriyor, bir tanesi yirmi saniye veriyor. O zaman ne oluyor? Makine hangisine göre süre verirsen onu kaydediyor. yirmiye göre veremiyorsun çünkü verirsen cami bembeyaz patlıyor. Buraya verdiğin zaman da iki saniye verdiğinde bu sefer kayıklar gidiyor. Yapabilecek tek bir şey var. Kayıkların üzerine ekstradan ışık eklemek.
Gece çekimlerinde fotoğrafçıların ilgisini çeken görüntülerden birisi de dolunay zamanı fotoğraf çekmektir. Bazı makineler aynı kareye birden fazla çekim yapabilir. Bu özellik kullanılarak ay sanki hareket ediyormuş gibi görüntülenebilir. Gece fotoğraflarında ilginç konulardan biri de havai fişek gösterileridir. Yine bir gün sona erdi. Kim kanıtlayabilirdi bu anların yaşanmış olduğunu görünen güzel fotoğraflar olmasa?